UzemTV eğitim portalına hoş geldiniz. Katılmış olduğunuz eğitim programına ait derslerinizden izlemeye karar verdiğiniz eğitimin yanında bulunan Devam Et butonunu tıklayarak veya eğitimin üzerine tıklayarak eğitim videosuna erişim sağlanabilmektedir. Sayfanın en üst kısmında diğer videolara erişebilmeniz için kılavuz bulunmaktadır. Burada yer alan ve yeşil görünen daireler tamamlanmış eğitimleri, beyaz görünen daireler ise tamamlanması gereken henüz izlenmemiş eğitimleri belirtmektedir. Sarı renkteki daire ise katılım sağlamış olduğunuz eğitimi temsil etmektedir. Videomuza geldiğimizde Play butonunu tıklayarak eğitimi başlatabilir, eğitim esnasında ses ayarı yapabilir, hemen yanındaki kareyi tıklayarak tam ekran yapabilmektesiniz. Videonun alt kısmında eğitim ismini ve bu eğitim ile ilgili açıklamaları görüntüleyebilmektesiniz. Sağ tarafta yeşil tik veya geri sayım aracı görünmektedir. Geri sayım sonunda dersi tamamladığınız anlamına gelmektedir. Dersi tamamlamış olduğunuzu anlamanız için önünüze yeşil bir tik çıkacaktır. Bu ibareyi görmeden sayfadan ayrılmayınız. Alttaki bar üzerinden izlediğiniz videonun hangi konuya ait olduğunu ve bu konunun hangi eğitime bağlı olduğunu gösterebilmektedir. Bunları tıklayarak doğrudan eğitiminize erişim sağlayabilmektesiniz. Hemen sağ kısımda yer alan soru sor butonunu tıklayarak sorularınızı iletebilmektesiniz. Eğitim videosuna ait daha önce diğer katılımcılar tarafından sorulmuş ve cevaplanmış soruları ve sizin sorunuz cevaplanması durumunda altta yer alan sorulan sorular alanından görüntülenmektedir. Soruya tıklayarak ayrıntılı bilgiye sahip olabilmektesiniz.